İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Mekteb-i Edep başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Halishane kanalının çok kıymetli izleyenleri, saygıdeğer dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Yenilenerek yeniden yine karşınızdayız. Allah nasip ederse Hüseyin Hocam'la beraber yeni sezonda çok yeni programlarla, özgün çalışmalarla, daha zengin bir içerikle huzurlarınızda olacağız. Programa başlamadan önce İnziva'da, yani İnsan ve Zihniyet Vakfı'nın bünyesi içerisinde, meşrutası içerisinde Halishane için çok güzel bir kanal, YouTube kanalı için çok güzel bir stüdyo hazırladık. Bu stüdyoda katkıları olan insanlar var. Programın başında onlara teşekkür etmek istiyorum. Çok kıymetli Murat Ülker abimize teşekkür ediyorum. Onun değerli çalışma arkadaşı Ali Atıf bir hocamıza çok teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Büyük emekleri var. Ve yine bugün bu programa gelinceye kadar ve bu programdan sonra yapacağımız bütün çalışmalarda maddi manevi desteklerini esirgemeyen, her zaman gece gündüz yanımızda olan ve desteklerini esirgemeyen İman Nur'a çok teşekkür ediyorum. Ve onun çok kıymetli meydana getireni, o markayı meydana getiren İman kardeşime huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak kendilerinden razı olsun.
Amin.
Şimdi yapacağım bu programda yapacağımız çalışmalarla alakalı bir tanıtım sizlere sunmaya gayret edeceğiz. İnşallah çok güzel olacak diye düşünüyorum, temenni ediyorum. Hüseyin Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvallah hocam, hep birlikte. Öncelikle buluşturan, kavuşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Bütün buluşmaları, kavuşmaları anlamlı kılan Efendimiz'e şükranımız, minnetimiz, salatımız sonsuz ve gönlümüzün en güzelliklerinden olsun.
Amin. Amin Hüseyin Hocam.
Yine çok güzel ifade ettiğiniz üzere hocam, güzel insanlar güzel bir iş için bir araya geldiklerinde Allah izin verirse Cenab-ı Allah çok büyük güzelliklere kapı açıyor.
Elhamdülillah. İnşallah.
Ben de o güzel insanlara, sizin zikrettiğiniz, zikredemediğimiz bütün güzel insanlara hepsini, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum, hürmet ediyorum.
Evet, birçok kardeşimiz var. Evet. Eyvallah. Allah razı olsun Hüseyin Hocam.
Şunu da biliyorum, burada isimlerin anılmasından hoşnut olmayacak derecede güzelliği Allah rızası için yapan insanlar.
Evet. Bunlar hoşlanmasına rağmen biz ifade ettik.
O bizim görevimiz.
Evet. <laughs> O bizim vazifemiz, görevimiz tabii tabii.
Bizim vazifemiz, görevimiz.
Allah istemezler ama.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz, hürmet ediyoruz. Ve duamızı sadece onların geçmişi için değil, hem şimdileri hem de gelecekleri için
Evet.
İnşallah.
ediyoruz.
Evet. Eyvallah.
Cenab-ı Allah onların soylarını, nesillerini, onlara getirilen, bırakılan güzellikleri daha da güzelleştirerek insanlığa taşırmayı ve taşımayı nasip eylesin hocam.
Amin. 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 Allah razı olsun Hüseyin Hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Cenab-ı Hak sizin de geçmişinize rahmet eylesin.
Hepimizin hocam.
Cenab-ı Hak çalışmalarımızı hayırlı, bereketli eylesin inşallah.
Amin, amin hocam.
Evet, kıymetli dostlarım, değerli kardeşlerim, saygıdeğer izleyenler, bu çalışmamızda, bu oturumda Allah nasip ederse yaptığımız çalışmalar yeni isimlerle, yeni vitrinle, yeni içeriklerle Allah nasip ederse Hüseyin Hocam'la beraber biliyorsunuz emekli olduk. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki görevimizden ayrıldık.
Elhamdülillah.
Yani tek işimiz var. O işimize yoğunlaşmak istiyoruz. Ve Halishane kanalıyla beraber Halishane'nin efendim stüdyolarında elimizden geldiği kadar burayı bir edep mektebine, mektebi edebe, edep, erkan, efendim e, becerebildiğimiz kadarıyla öyle bir platforma dönüştürmeyi arzu ediyoruz inşallah.
Çok güzel.
Allah nasip ederse.
İnşallah.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek yapacağımız çalışmaların efendim hem isimleri, vitrinleri hem de içeriklerinde neler var kısaca Hüseyin Öresin hocamla beraber Allah nasip ederse mütalaa edeceğiz.
Eyvallah hocam.
Evet hocam.
Allah razı olsun hocam.
Amin. Amin Hüseyin hocam.
Yenilenerek yeniden dediniz hocam.
Evet.
Muhteşem bir ifade.
Estağfurullah.
Yeni kelimesinin biraz etimolojisine bakayım dedim eski Türkçe'de. Yan kökünden geliyor. Yanıt, yankı aynı kökten türemiş. Geri dönmek demek.
Allah Allah. Çok enteresan.
Geri dönmek. O geri dediğimiz olumsuz anlamda geri değil, unuttuğumuz, bıraktığımız, sahip çıkmamız gereken güzelliklere yeniden geri dönmek.
Ne sahip çıkmak. Harika.
Dolayısıyla bu dokuz aylık aradan sonra yenilenerek yeniden huzurdayız, geri döndük.
Elhamdülillah.
Ama bu huzurda oluşumuz inşallah bahsettiğiniz gibi tek işlilik merkezli olacak. O da edebe odaklanacağız.
İnşallah.
Dolayısıyla bu ortamlar bir edep platformu, ahlak platformu.
İnşallah.
Yani edep de nedir? Önceki sohbetlerimizde de ifade ettik. İnsanlığımızı, kulluğumuzu güzelleştirme çabasının sürecinin adıdır.
Evet.
Bütün bunlara odaklanacağız.
Koruma ve güzelleştirme.
Tabii tabii koruma ve güzel, ona odaklanacağız.
Evet. Önce koruyucu.
Ve onun ürünü olan okumalarımızın, düşünmelerimizin meyvelerini, tadını bizim aldığımız meyveleri, bizim damağımızda ve dimağımızda tat bırakan meyveleri, güzellikleri paylaşacağız hocam.
Eyvallah Hüseyin Hocam. Evet. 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 Çok güzel.
Tabii.
İnşallah Hüseyin Hocam. Allah razı olsun.
Bildiğiniz gibi hocam çok güzel bir sohbet sürecimiz vardı. Rabbimizin kitabını merkeze alan Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an sohbetleri demiştik. Şimdi artık onu sizin o engin istişarenizle birlikte hocam, Kur'an bize ne der adı altına taşıyoruz.
Estağfurullah. İnşallah.
O adı altında yine Kur'an'ın bize ne dediğini anlamaya gayret edeceğiz. Orada vurgu, sizin her zaman ifade ettiğiniz gibi bize vurgusudur. Kur'an bize ne der?
Evet. Eyvallah Hüseyin Hocam.
Tabii.
Allah razı olsun.
Çünkü yaygın bir tavrımız, hatamız, ondan kurtulmaya çalışıyoruz. Kur'an'ın başkasına ne dediğini merkeze alarak hep anlatıyoruz.
Buna yoğunlaşıyoruz.
Yani sanki Kur'an bize değil de hep başkasına bir şey demek için inmiş. Biz de onu haşa araçsallaştırıyoruz, aracı olarak kullanıyoruz.
Onu yapınca oradan bir itibar oluyor aslında. İnsan farkına varmadan onu başkaları için dinlediğinde, o başkalarına aktardığında oradan bir itibar meydana geliyor.
Tabii. Tabii. Aynen.
Bir, bir manevi tatmin meydana geliyor.
Tabii, tabii, tabii.
Dolayısıyla öyle olunca da insan farkında olmadan oraya doğru kayabilir. Biz orada dedik ki Kur'an bize ne söyler?
Tabii. Tabii.
Kur'an'ın merkezinde de önce biz, yani bu programı icra etmeye çalışan efendim çalışanlar olarak önce Kur'an bize ne der?
Çok güzel.
Bize ne dediğini biz anlayıp kardeşlerimizle efendim izleyenlerle paylaşmaya gayret edeceğiz.
Çok, çok güzel.
Eyvallah.
Oradaki bize biz yani hocam.
Biz, evet biz tabii.
<laughs> Onu vurgulayalım.
Orada onu vurgulayalım oraya, evet.
Kur'an bize ne dedi bu okumalarımızda onun ürünlerini paylaşacağız.
Allah nasip ederse.
Hatırlarsanız hocam yine o her biri birbirinden kıymetli güzel surelerin birinde Enfal suresinde kalmıştık.
Evet. Hüseyin Hocam.
Hayatımıza ışık tutacak bir süreci anlatıyor Aleyhisselatü Vesselam hayatında. İnşallah Kur'an bize ne der başlığı altında o güzelliklerin peşine birlikte yine düşmeye gayret edeceğiz hocam.
Eyvallah.
Birinci sohbet başlığımız bu olacak hocam.
Birincisi, evet. Kur'an bize ne der?
Ne, ne der?
Eyvallah Hüseyin Hocam.
İkinci yine hocam devam ede geldiğimiz çok güzel, özgün bir okuma ve çalışma sürecimiz vardı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin, o güzel insanın insan yetiştirme sürecine odaklanmıştık.
Allahümme salli ala Muhammed. Evet.
Nebevi ikram, sahabe-i kiram demiştik.
Evet.
Hatırlarsanız o başta. Orada da Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yetiştirdiği güzel insanların güzelliklerine odaklanmıştık.
Evet.
O güzellikleri çoğalt.
Önceki sohbetlerimizde bunun adı sahabe okumaları idi.
Sahabe okumaları demiştik.
Şimdi onu da bir farklı mecraya taşıdık.
Onu da Hazreti Peygamber'in insan yetiştirme süreci başlığı adı altında yine zenginleştirerek yine o güzelliklerden elde edebildiğimiz modelleri, örnekleri huzura getirmeye gayret edeceğiz.
O İşte süreci. Evet. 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 Çok güzel. Eyvallah üstadım benim. Allah razı olsun.
Nasip olursa da çok özel bir kişilikle günümüz insanlığının, Müslümanların demiyorum, günümüz insanlığının çok ihtiyaç duyduğu bir kişilik modeliyle Ebu Derda ile buluşacağız ilk sohbetimizde.
Şahsiyetle. İnşallah radıyallahu anh. Eyvallah üstadım.
Onun izine de o güzellikleri yine bize taşımak için peşine düşeceğiz.
Evet.
Aynı Kur'an bize ne der?
İnşallah. Evet.
Bize taşımak için peşine düşeceğiz.
O da ayrı bir tadı olacak inşallah.
Evet.
Allah izin verirse.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin insan yetiştirme süreci bir üst başlığı da bunun Nebevi İkram, Sahabe-i Kiram ve bununla alakalı da çok güzel bir beş on yılı efendim kapsayan bir çalışmanın ürünü olarak Nebevi İkram, Sahabe-i Kiram, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin insan yetiştirme süreci diye bir risale, bir, bir, bir telif çalışmamız oldu.
Bitirme süreci. İkram, sahibi. Risale'ydi, kitaba da dönüştü.
O çalışmayı da Allah nasip ederse Halishane'nin yeniden yayına, yeniden efendim izleyenleriyle buluşması adına, hatırasına Allah nasip ederse e, yine o platformda e, isteyen kardeşlerimize Halishane'nin hediyesi olarak, İnsan ve Zihniyet Vakfı, Vakfı'nın hediyesi olarak, İnzivan'ın bir armağanı olarak onlara ulaştırmaya çalışacağız.
Elhamdülillah. Kardeşlerimiz. Tabii tabii. Tabii tabii. Mutlaka. İnşallah.
Özgün bir çalışma ve onun sohbet e, halini de Allah nasip ederse bu çalışmamızda ikinci program olarak yine Halishane'de huzurlara getireceğiz.
İnşallah. İnşallah hocam.
Eyvallah Hüseyin Hocam benim.
Rehberliğiniz, önderliğinizde.
Allah razı olsun, sağ olun.
Üçüncü çok güzel bir başlığımız hocam.
Evet.
Yine önceki süreçte başlamıştık buna biliyorsunuz. İmam Buhari'nin, onu da rahmetle analım, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin insanlığa davranış modellerini, yaklaşım biçimlerini içeren örnekliklerini derlediği El Edebül Müfret diye bir kitabı vardı.
Rahimahullah. Okumaları yapıyorduk. Evet.
Ona da El Edebül Müfret sohbetleri okumaları demiştik.
Demiştik. Evet.
Onu başta ifade ettiğiniz Mektebi Edep başlığı altına alıyoruz.
Evet. Allah nasip ederse.
Allah izin verirse. Bir edep okulu olacak.
Evet.
Niye öyle üst başlığı seçtik? Önce El Edebül Müfret'te devam edeceğiz. Ne kadar o bahçeden istifade edebilirsek edeceğiz. Sonrasında oradan ilhamla çok güzel büyüklerimiz, geçmişimizin ürettiği edep risaleleri, kitapları var.
Evet. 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 Klasik eserleri oradan inşallah.
Klasik eserler var onların. Oradaki güzelliklerle de bu başlık altında kendi buluşmalarımızın ürünü paylaşacağız.
Evet. İnşallah.
Mektebi Edep diyeceğiz, edep okulu.
Evet.
O okuldan hiç mezun olmamak üzere, sürekli güzelleşmek üzere o okula da girmeye gayret edeceğiz.
İnşallah. Evet. O okulun öğrenim üyesi olacağız inşallah.
Öğrenim çok güzel. Yeni ünvanımız zaten emekli olduk hocam.
<laughs> Evet.
Öğrenim üyesi.
Elhamdülillah. Evet.
Her zamanki ünvanımızda artık tek ünvanımız var.
Evet. Evet. İnşallah.
Öğrenim üyesi hocam.
Evet. Çok güzel.
Öğrenmenin mutluluğunu yaşamaya devam edeceğiz.
Evet. Bir üçüncü başlığımız, üçüncü efendim e, iz, bizi izleyenlere arz edeceğimiz efendim ayrı bir çalışma.
Mektebi.
İnşallah o da zenginleştirerek, daha özgün çalışmalar yaparak efendim Mektebi Edep, yani tam ismi de Mektebi Edep El Edebül Müfret olacak Allah nasip ederse.
Mektebi Edep. El Edebül Müfred. İnşallah Allah izin verir.
Daha sonra oradan klasik ahlak eserlerine doğru geçkiler yapacağız.
Tabii tabii süreç içerisinde, süreci
Mesela Maverdi'nin Edebu Din ve Dünyası o, o, muhteşem bir eserdir.
muhteşem bir eserdir.
O eserden de yine bize ne der Bütün çalışmalarımızda efendim geçerli olan bir ifade o. Efendim bize ne der? Maverdi bize ne der? İmam Buhari bize ne der?
Tabii.
Hep oradan şey yapacağız. Oradan özgün çalış, özgün tespitlerimizi Allah nasip ederse yine bizi izleyen kardeşlerimizle, takip eden kardeşlerimizle efendim buluşturmaya gayret edeceğiz.
Allah izin verirse.
Halishane'de, Halishane'nin yeni yuvasında, inzivada.
İnşallah. İnşallah hocam. İnşallah.
İnşallah üstadım.
Tam inzivaya da uygun bir yer.
Allah razı olsun.
Yerin altındayız şu anda hocam.
Elhamdülillah yerin altındayız.
Elhamdülillah.
<laughs>
Son yerimize hazırlık yapıyoruz hocam. <laughs> Yerin altına.
İnşallah. İnşallah oraya hazırlık olur Hüseyin Hocam.
Cenab-ı Allah oraya hazır bir şekilde huzurla girmeyi nasip eylesin.
Evet. Amin. Amin. Allah razı olsun.
Dördüncü yine hocam hatırlarsanız önceki dönemlerde böyle okumalarımızın sonucu yine bizim dertlendiğimiz ve bize katkı sağladığını hissettiğimiz düşünce ürünlerini değişik konu başlıklarıyla paylaşıyorduk.
Evet.
Ve özel bir dönem olur, özel bir gün olur.
Evet.
O konuya dair ufuk açıcı sohbetler yapıyorduk. O sohbetleri de tadı dimağımızda sohbetler diye bir başlık adı altına taşıyoruz.
Evet. Evet. Zihnimizde, zihnimizde, efendim, efendim hafızamızda, hislerimizde, gönlümüzde iz bırakanları efendim okumalarımızdan, haftalık, aylık, yıllık okumalarımızdan efendim o özgün beğenilerimizi efendim tadı dimağımızda efendim adı altında yeni bir platformda yine izleyen kardeşlerimize paylaşacağız.
İz bırakan tatlar. Aynen. Tabii. Evet. İnşallah.
Bunları zaman zaman beraber yapacağımız gibi zaman zaman da böyle efendim daha kısa böyle iki dakikalık, üç dakikalık, bir dakikalık efendim çalışmalar şeklinde Allah nasip ederse Halishane'de yine efendim izleyicisiyle buluşturacağız.
Tabii tabii. İnşallah.
Tadı dimağımızda.
Dimağımız.
Elhamdülillah.
Kur'an bize ne der?
Evet.
Hazreti Peygamber'in insan yetiştirme süreci, mektebi edep ve tadı dimağımızda.
Evet. Tadı dimağımızda.
Bu dört köşe Allah izin verirse bir mani zuhur etmedikçe, ortaya çıkmadıkça sürekliliği olan Halishane'deki ortamlarımız olacak.
İnşallah. Evet. İnşallah Hüseyin Hocam.
Bunun haricinde çok özel, yine yıllardır hayalini kurduğumuz hocam, üzerinde kafa yorduğumuz ama hiç acele etmediğimiz, ihtirasa dönüştürmediğimiz, hep olgunlaşmaya, pişmeye bıraktığımız bir çalışma.
Evet Hüseyin Hocam. Elhamdülillah. Bayağı da, bayağı da pişti.
Bayağı da pişti elhamdülillah.
<laughs> Evet elhamdülillah.
Gönlümüzdeki yeri ayrı olan, inşallah yine hocam sizin o Allah'ın izniyle örnek rehberliğinizde çok güzel bir program.
Evet. Estağfurullah.
Rabbim inşallah dua ediyoruz şimdi, dua bekliyoruz.
Evet.
Ramazan'a onu en güzel şekilde hazırlamayı nasip eylesin.
Amin. Amin.
İlahi kelamın huzurunda diye özgün bir mukabele programı hazırlayacağız.
Zorunda. Evet. Yapacağız.
O da Ramazan'a özel bir tadı olacak.
İnşallah. Allah nasip ederse.
Ama Ramazan'dan sonra tüm yılın tadı olarak kanalımızda insanların istifadesine, manevi istifadesine sunulacak.
Evet. İnşallah. Sunacağız. Allah nasip ederse. İlahi kelamın huzurunda. Oradaki peki özgünlüğü ne bu mukabele programının diğer programlardan farkı ne veya bize ne katkı sağlayacak, bize ne diyecek o da? Yine oranın onun merkezinde bize ne der var? Kur'an bize ne der var?
Tabii bize ne der? Oranın en özgün yönü hocam, kanaatimce o programın en özgün yönü, Tam Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin her Ramazan'da yaptığı o Cebrail'le buluşmasının bir örneğinin tadına varmaya gayret edeceğiz. O neydi o buluşma?
İnşallah. Evet.
Cebrail gelirdi, Allah Resulüne Kur'an-ı Kerim okurdu. O ana kadar inenleri Peygamberimiz de huzurla onu dinlerdi. Yeniden o vahiyle buluşmanın, Cebrail'le buluşmanın mutluluğunu, huzurunu yaşardı. Hatta vefat ettiği sene bu iki kere olmuştu.
Muhammed, evet.
Onun çok güzel bir örneğini, o sünneti birlikte yaşamaya gayret edeceğiz. En özgün yönü ne olacak? Sizin o güzel enfes nefesinizden, sesinizden hocam, Rabbimizin kelamını ve ezbere huzurda dinleyeceğiz.
Estağfurullah hocam. Ezber okuyacağız inşallah. Evet.
Ezbere dinleyeceğiz. Kanaatimce en özgün yönü bu.
İnşallah.
Orada da bir ufak müdahale yapacağız. İki sayfada bir dinleneceğiz.
Evet.
Hem sesimizi dinlendireceğiz.
İki sayfa tilavet yapacağız.
İki sayfa tilavet ezber Kur'an-ı Kerim'den.
Evet, evet.
O günkü cüz neyse.
Evet üstadım. Evet.
Oradan da bir iki tane Rabbimizin bu sayfalardan bize ne dediğini anlamaya gayret edeceğiz.
Evet. Evet. Çok güzel Hüseyin Hocam. Onu becerebilirsek eğer inşallah çok güzel bir çalışma, çok güzel bir eser olacak.
O inşallah. İnşallah.
Çünkü e, her ayete yoğunlaşmak yerine bizim ahlakımıza, edebimize, imanımıza, amelimize, ibadetimize katkı sağlayacak mesajları o iki sayfada bir böyle hem okumadan nefesleneceğiz, okumaya bir ara vereceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Sonra orada efendim oradan efendim e, o bu bahsettiğim e, manada bize katkı sağlayacak ayeti kerimelerin efendim e, manasını, efendim, anlamını, mesajını bizi izleyen kardeşlerimizle paylaşacağız. Sonra tekrar tilavete de devam. Tabiri caizse e, Hüseyin Hocam beş dakika tilavet ve iki buçuk dakikada oradan ne anlamamız gerekir, neye yoğunlaşmamız gerekir, neye yönelmemiz gerekir.
Devam edelim. İki dakika.
İnşallah onu becerebilirsek ilahi kelamın huzurunda efendim, efendim ismiyle yine huzura getireceğiz.
İnşallah hocam. Tabii tabii. İnşallah.
Allah nasip ederse.
Bu şekilde hocam hem gönlümüzle hem aklımızla kelamın huzurunda bulunmanın mutluluğunu yaşayacağız.
Çok güzel. Evet, hem de dilimizle.
Tabii tabii. Aynen öyle hocam.
Evet.
Hatırlarsanız hocam geçmiş sohbetlerimizde bir vurgulamıştık. Huzur kelimesi çok önemli.
Evet.
Hazır olmaktan geliyor.
Hazır olmaktan geliyor. Evet.
Yani insan nerede huzur bulur? Bütün benliğiyle hazır olduğu yerde.
Hazır olduğu yerde. Çok güzel.
Zaten bir yerde huzursuz olmak, oradan bir an önce ayrılmak istemek demektir.
Evet. Evet.
Peki nereye gidecek ayrılınca? O orada olmayan yeri neredeyse.
Huzur bul. Evet.
Aklı orada değilse aklının olduğu yere gidecek.
Hadi. Yani huzuru bulacağı yere.
Tabii tabii.
Evet. Hep o.
Her şeyiyle bulunacağı, birleşeceği yere gidecek.
Evet. Evet. Tabii.
İnşallah hem aklı, hem gönlü, hem dili buluşturmaya gayret edeceğiz.
İlahi kelamın huzurunda inşallah huzur buluruz.
İnşallah.
Hüseyin Hocam, Allah nasip kısmet ederse.
İnşallah. O çok güzel bir çalışma. Rabbim inşallah tamamlamayı nasip eylesin.
İnşallah Hüseyin Hocam. Bayağı pişirdik onu.
Bayağı pişti.
Bir dört beş senedir pişirdiğimiz bir şey.
Tabii. Çok güzel.
Evet, olgunlaştı.
O da işin güzelliği hocam.
Evet, inşallah hocam, acele etmeden.
Hiç acele etmiyoruz.
Evet.
Acele etmeden, hırsa dönüştürmeden.
Evet.
Çünkü şöyle bir kaygımız yok hocam. Bu tür sohbetler, bu tür halisane de öyle.
Evet.
Bir doldur boşalt ortamı değil.
Değil, elhamdülillah.
Bir defasında bir yerde bir vaaz dinlemiştim. Hocamız bayağı uzattı. Ezan okundu. Bir yarım saat kadar geçti.
<laughs> Evet.
Cuma günüydü. Milletten de tabii tepkiler, serzenişler başladı.
Serzenişleri başladı. Evet. Evet.
Hocamız da onu görünce edince dedi ki üç dört haftadır ben izindeydim.
Evet.
Doldum. Ben biraz üç dört haftadır konuşmadım.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Boş, boşalmam lazım diye.
Evet, evet. Yani size huzur vermeye çalışmıyorum, kendim huzur bulmaya çalışıyorum.
O yüzden evet. O yüzden bir doldur boşalt olmayacak.
<laughs> Olmayacak elhamdülillah.
Demlenerek üzerimize sinenleri yine muhtasar bir, özet bir şekilde paylaşmaya gayret edelim.
Evet, elhamdülillah. Evet, tabii. Kimsenin burada yanlışlarını düzeltmeye çalışmayacağız.
Tabii.
Kimsenin doğrularına da bahane bulmaya çalışmayacağız.
Çok güzel.
Evet, doğrular varsa o doğrulardan biz de istifade edeceğiz, ediyoruz.
Harika hocam.
Ama başka birilerinin efendim yanlışlarını düzelteyim, işte gündemle alakalı mesajlar vereyim vesaire falan gibi bu tür mecralara inşallah Allah nasip ederse bugüne kadar olduğu gibi sürüklenmeyeceğiz. Yine kendi gündemimizi kendimiz belirleyip onunla beraber kardeşlerimizle, dostlarımızla, arkadaşlarımızla, izleyenlerimizle, meslektaşlarımızla, kısacası insanla, insanla, insana dair olan her şeyi huzura getirmeye gayret edeceğiz Hüseyin Hocam.
Tabii. İnşallah hocam.
Eyvallah aziz dostum benim. Allah razı olsun.
Birlikte o güzellikleri Rabbim yaşamayı ve yaşatmayı nasip eylesin.
Amin. Amin Hüseyin Hocam.
İnşallah. O vurguyu tekrar hocam, o çok önemli. Kendi gündemimizi belirlemezsek, asıl gündemimizle demlenmezsek, kanaatimce insanın en büyük kayboluşu odur.
Evet. Evet. Allah muhafaza eylesin Hüseyin Hocam.
Zaten dalalet hocam kaybolmuş demek.
O da öyle. Evet. Dalle.
Dalalet kaybolmak demek.
Evet. Allah Allah.
Kaybolmak fiziki kaybolma değil. Kendi gerçekliğinden, o insani ve kulluk gerçekliğinden uzakta, arzuların içinde kaybolmak, anlamsız işlerin içerisinde kaybolmak, anlamsız çabaların peşinde kaybolmak demek.
Evet, evet.
Geçen bir yakınımızın bir merasim vardı, oraya gittik. Orada da konuşurken birkaç dostumuz gündeme dair sorular sordular.
Hmm.
İşte hocam ne diyorsun buna da? Hiçbir şey demiyorum dedim. Bildiğim konular değil.
Çok güzel.
Benim gündemim değil. Böyle çok popüler konular.
Orada da katkı olsun kardeşlerimize diye bu tür popüler, büyük konulara insan niye girer? Kanaatimce şundan dedim yani. İlgilisi onunla ilgilenecek zaten, çözüm üretecek.
Evet.
İlgilisi olan onu, tabii onun görevi ilgilisi.
Üretmesi gerekir.
Şundan bu tür büyük konularla ilgilenerek gündemdeki kendi bir büyüklük hissine kapılır.
Allah muhafaza.
Allah muhafaza. Kendi. Oysa o en büyük kendini kaybediş halidir.
Tabii.
Kendi olduğunu zaten insan değerlidir, önemlidir. Ama bizim değişmeyen gündemlerimiz var. Kendi sorumluluklarımız, kendi mutluluklarımız, kendi görevlerimiz, onlara kendi insanlığımız, ona ciddi yoğunlaşmak gerekiyor.
Onlara yoğunlaşmamız gerekiyor. Evet.
O yüzden halishanede her zaman olduğu gibi birilerinin yanlışını düzeltme yok.
Yok elhamdülillah.
Tabii. Birilerinin doğrularına kusur bulma yok. O da yok. Kendi hayatımızın, kendi okumalarımızın, kendi dertlerimizin sonucu olan güzelliklere buluşturmaya gayret edeceğiz hocam inşallah.
Evet. Allah razı olsun. Hüseyin Hocam bilmiyorum ne kadar e, müsaade edeceksiniz bunları söylemem ama e, müsaadenizle onu da söylemek istiyorum.
Estağfurullah.
Bunun yanında e, Allah nasip ederse bir takım becerilerimizi artırmaya yönelik, becerileri kazanmaya yönelik de çalışmalarımız olacak.
Çok güzel.
O çalışmadan bir tanesi Kur'an öğreniyorum.
Oo.
E, ben T R T Diyanet'te yaptığım bir çalışmaydı. Onu yine daha böyle zenginleştirerek, böyle farklı iki üç hatta kurda, yani böyle yeni başlama, orta düzey, bir de ileri düzey olmak üzere efendim Kur'an öğreniyorum e, e, başlığı altında Allah nasip ederse onu da burada efendim bu e, mecrada yine huzura getireceğiz.
Çok güzel. Hocam. Çok güzel. İnşallah hocam. Çok özel bir ders olacak. Onu şöyle söyleyeyim hocam. O bütün insanlığın en büyük e, hizmetlerimizden biri olacak hocam.
İnşallah.
Allah razı olsun hocam.
Hocam, inşallah.
Çünkü Kur'an okumanın, onunla buluşmanın mutluluğunu hiçbir şey vermiyor.
Evet. Evet. Çok da böyle muhatapları sıkmadan onar dakika, on dakikalık böyle şeyde bir on derste Allah nasip ederse böyle onar ders üç kurda inşallah huzura getirip onu da bir meleke, beceri, beceriyi geliştirme anlamında Kur'an-ı Kerim böyle hem yani duygu boyutuyla, diliyle de efendim Kur'an'la buluşma manasında e, daha önceki yaptığımız çalışmalar var.
Tabii tabii. O, o zaten hocam İnşallah, inşallah çok güzel. Çok güzel.
Onun da bir kitabı var Allah nasip ederse.
Onu da geliştirerek inşallah.
O kitabı da inşallah e, yine bu yedi sekiz senedir üzerinde çalıştığımız bir kitap Kur'an Öğretim Yöntemleri diye onu da hem e, basım aşamasına efendim e, gelip yine Allah nasip ederse e, vakfın bir e, armağan olarak, hediyesi olarak yine e, çok özgün bir çalışma o da. Burada ismini zikredelim.
İnşallah.
Profesör Doktor Süleyman Akyürek hocam da kitabın müelliflerinden efendim.
Katkısı. Aynen.
Hüseyin Öresin hocam ve e, bendeniz birlikte hazırladığımız Kur'an öğretim yöntemleri var. O öğretim yöntemlerini hem ders formatını, yani ekran formatını hem de kitap formatını Allah nasip ederse yine kardeşlerimize buluşturacağız.
İnşallah hocam.
Bir diğer zenginlik, onu bahsedeyim. İnşallah o da bir beceri olacak. Efendim Farsça dersleri.
Hmm.
Yine temelinde o öğrenmede yine hem ahlak da var gene.
Tabii tabii.
Orada seçilen metinler vesaire. O da herhalde ilk düzeyden başlayacağız Allah nasip ederse.
Tabii tabii. Hı hı. Gelişti.
Onu da sizin rehberliğinizde.
Mesela orada da hocam yine o edep merkezinden kopmadan mesela oradan Ona dair temsil değeri yüksek bir metni, bir cümleyi alarak hem bir dilin tadını, güzelliklerini almış olacağız.
Merkez, evet, kopmadan. Çok güzel. Çok güzel.
Hem de oradaki mesajı, oradaki edep güzelliğinde ana dilinden, orijinal dilinden buluşmuş olacağız.
Al, İnşallah. İnşallah Hüseyin Hocam.
Neden Farsça özellikle vurguladık hocam? Hem Türkçemize çok etkisi var, geçmiş birikimlerimize ve bu dilde çok güzel özgün eserler üretilmiş, insanlar üretilmiş.
Var. Evet.
Orayla gücümüz yet, giriş düzeyinde dediğiniz gibi tadımlık insanlarımızı buluşturacağız.
İnşallah. İnşallah.
Aynısını Arapçada da yapacağız ama çok teknik eğitime vurmadan, oraya dalmadan.
Yapacağız. İnşallah Arapça derslerimiz de var. Evet. Ama önceki öğrenmelerde gördüğümüz şeyler nedir o? Orada boşluklar var ya Hüseyin Hocam.
Hı hı.
Yani Arapçayı bir insana öğretiyoruz ama çok salt kalıyor. Onun sosu yok, efendim baharatı yok vesaire falan.
Tabii.
O tabiri caizse sosu, baharatı, yağı, tuzu içinde o bilgiyi eklediğinizde bilgi artık gerçekten insana haz veren, hem manevi haz veren, hem bir anlamda onu yöneten, yönlendiren, ahlak anlamında, edep anlamında onu yönlendiren bir olgu haline geliyor.
Aynen. Aynen. Hı hı. Hı hı.
O tadda bir ders. Hem Arapça dersleri hem Farsça dersleri.
Tabii.
İnşallah bir de yanına Osmanlıca derslerini de ilave edebilirsek, Allah nasip ederse.
Olursa
Ve birkaç daha çalışmamız var. Onları da biraz olgunlaştıralım. Onları da inşallah Halishane'de yine bizi izleyen kardeşlerimizle buluşturacağız diye efendim ee,
olgunlaştıralım. Yine ara ara hocam Allah izin verirse biliyorsunuz canlı yayınlarımız olacak.
inşallah Hüseyin Hocam.
Ortamımız, teknik imkanlarımız, dostlarımız müsait ona.
Evet. Evet.
Allah razı olsun.
Evet.
Güzel canlı yayınlarımız da olacak inşallah.
Fuat kardeşimizin katkıları var. Ömer kardeşimizin katkıları var. Okan kardeşimizin katkıları var. Yani hani hep televizyon gibi ekranda birileri gözüküyor. Burada öyle olacak ama evin, e, e, ekranda gözükmeyen ama çok emekleri olan kardeşlerimiz var.
Tabii tabii.
Onlara da huzurda çok teşekkür ediyoruz.
Mesela anma, anmadan geçemeyiz Sait Çetinkaya kardeşimiz, Mehmet Çetinkaya kardeşimiz.
Sait kardeşimizin bu stüdyonun oluşmasında, evet, güzelliklere de çok katkısı var Sait Çetinkaya kardeşimizin.
Bu güzelliklerde, bu estetikte gönlünün güzelliklerini buraya yansıttı.
Evet.
Sabri kardeşimizin, muhterem abimizin, onlar da bize çok çok katkıları oldu.
Evet, onların da çok güzel katkıları var, güzel şeyleri var. Allah razı olsun kendilerinden.
Kısaca hepsine, bütün güzel insanlara hürmet ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Evet. Allah razı olsun. Eğer müsaade ederseniz çok bugüne kadar söylemediğim bir şey daha söylemek istiyorum izleyen kardeşlerimize.
Lütfen. Lütfen hocam, lütfen.
Bizim şimdi ne kadar videomuz var, çalışmamız var Halishane ben bilmiyorum sayısını. Siz belki yaklaşık bir sayı bilirsiniz.
yüz yetmiş beş civarında hocam, yanlış hatırlamıyorsam var.
Evet, o kadar dersimiz var, e, videomuz var. Bu videoların hiçbirisinde Hüseyin Hocam bizi takip edin demedik. Ama işimiz olarak artık bunu şey yaptık üstadım. Yani tek iş dedik ya, bu Halishane'yi böyle çok güzel bir şekilde insanlara buluşturmak.
Hı hı.
Bizi izleyen kardeşlerimizden şimdi istirham ediyoruz. Böyle sevdikleri dostlarıyla Halishane'yi tanıtmak, efendim Halishane'nin bir tabiri caizse efendim bir nasıl diyeyim Bir gönüllüsü olarak, bir gönüllüsü olarak bu anlamda, bu manada da bundan sonraki çalışmalarda inşallah e, bize katkı sağlarlarsa bu anlamda, bu manada daha çok kardeşimizle, daha güzel insanlarla, belki hani diyor ya, e, belki sizden sonra gelen insanlar onu daha iyi anlayacak, daha güzel anlayacak, daha iyi kavrayacak, onu amele, eyleme dönüştürecek.
Gönüllüsü. İyi kavrayabilir.
Bu anlamda da, bu manada da efendim e, kardeşlerimizden böyle bir talebimiz şimdi var.
İnşallah hocam. Hı hı.
Yani bu neden daha önce böyle bir talebimiz olmadı? Daha önce resmi bir makamda çalışıyorduk. Efendim orada oraya yoğunlaşıyorduk. Bunu böyle bir ek iş demeyelim de yani bir hobi şeklinde, evet, evet giriş düzeyinde yapıyorduk.
Giriş düzeyinde, giriş düzeyinde bir.
Ama işte Bismillahirrahmanirrahim dedik buraya, bu mecraya geldik. Efendim hem e, inzivayı, İnsan ve Zihniyet Vakfı'nı efendim bir müessese haline getirdik.
İnşallah.
Efendim hem de Halishane'yi de bir YouTube kanalına elhamdülillah altyapısı itibariyle dönüştürdük.
Eyvallah.
Bu manada da bizi izleyen kardeşlerimizden, Halishane'nin gönüllülerinden, müdavimlerinden efendim böyle bir e, çok küçük bir katkı bundan sonra şahsen ben bekliyorum. <laughs> Ben de sizden izin alarak, müsaade isteyerek onu ifade etmiş oldum.
Eyvallah hocam. İnşallah bereketli olur. Tabii. Oradan hasıl olacak bütün güzellikleri hocam, manevi güzellikleri, hepsini de onların manevi hanelerine Cenab-ı Allah'ın fazlasıyla yazması dileğiyle bu talebimizi iletiriz hocam.
Hocam. Evet. İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah. Allah razı olsun. Ee, Hüseyin Hocam güzel bir sohbetti. Tanıtım olmasına rağmen haz aldım ben.
İnşallah.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, eyvallah hocam.
Sizlere hürmetlerimi arz ediyorum.
Ben de hürmet ediyorum.
Bizi izleyen kardeşlerimize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Son cümle olarak, cümleler olarak yine bu ortamın oluşmasında vakfın, gerek vakfın gerekse Halishane kanalının altyapısının, efendim stüdyosunun, e, ortamın oluşmasında katkı sağlayan bütün kardeşlerime maddi manevi huzurlarınızda ayrı ayrı kalbi şükranlarımı, efendim hürmetlerimi arz ediyorum. Cenab-ı Hak kendilerinden razı olsun. Geçmişlerine rahmet eylesin. İzleyerek, buradan bir şeyler öğrenmeye çalışarak da efendim katkı sağlayan siz de kardeşlerime de tekrar şükranlarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. İlk dersimizde, ilk sohbetimizde, ilk çalışmamızda, bir sonraki çalışmamızda buluşmak dileğiyle. O ana dek Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Rabbimize emanet olunuz. Sağlıcakla, güzelliklerle kalınız inşallah.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Mekteb-i Edep sona erdi.